Kiminle konuşuyordun?
Size ne? Sizi ilgilendirmez ki.
Alya, ben seni böyle görmeye hiç alışkın değilim.
Konağın içindeki her şey beni ilgilendirir.
Bana kızım diyemezsin. Bu kadın burada kaldığı sürece ben nefes alamıyorum.
Bosch Unlimited on sunar.
Ben seni kurtardım.
Bak aşk başlaması çok kolay ama bitir.
Beni sattın.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir dizisi yeni bölümünde neler olacak? Analize geçmeden önce Cihan ve Alya araları bozulmasın, Alya fazla üzülmesin diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Dizimiz yeni bölümünde şok olaylar yaşanacak ve sürprizli sahnesiyle bitecek. Fikriye yani Alya'yı annesi nasıl sattı? Anka kuşu hikayesi ne demek oluyor? Uğur'u Cihan öldürecek mi? Uğur'un Alya'ya gerçekleri anlatmasıyla dizide tüm dengeler değişecek. Cihan Uğur'dan intikam almak için ona bir tuzak kurdu. Uğur'un kurduğu plan suya düşecek ama Cihan ona iyi ders verecek. Gerilim sahneleri karşımızda olacak. Gelelim Alya'nın annesine. Sen beni sattın sözüne. Fikriye Alya'yı sevmediği insana para uğruna sattığında muhtemelen onu Boran kurtarıp evlenmiş olabilir. Bunu da izleyip göreceğiz. Cihan da Alya'nın üzülmesini istemediği için Fikriye'ye para teklifi etti ama onun gitmesi Cihan'ın sandığı gibi kolay olmayacak. Şahin ise imzaladığı saçma sözleşme yüzünden kötü günler bekliyor olacak. Onu bu durumdan kurtaran kişi ise Cihan olacak. Uzak Şehir dizi analizimse şimdilik bu kadar. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Yeni analizlerde tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.